Orta Asya ve Körfez Arap Ülkeleri Dışişleri Bakanları Özbekistan'da bir araya geldi. Toplantıda ekonomi, ticaret, enerji, sağlık ve daha birçok alanda konu ele alındı.
Orta Asya ve Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi Stratejik Diyaloğunun Dışişleri Bakanları ikinci toplantısı Taşkent'te yapıldı. Özbekistan Dışişleri Bakanı Bahtiyar Saidov'un ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya Bahreyn, Katar, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Suudi Arabistan, Orta Asya'dan Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan'ın dış işlerinden sorumlu yetkilileri katıldı. Toplantının gündeminde iki bin yirmi beş yılında Özbekistan'ın ev sahipliğinde düzenlenecek Orta Asya ve Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi Liderler Zirvesi için hazırlıklar vardı.
Toplantıda iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi yıllarına ilişkin eylem planının icrası konusunda son gelinen nokta ve geleceğe yönelik konular üzerinde anlaşıldı. Bölgesel meseleler, özellikle Afganistan, Orta Doğu'daki durum, Filistin-İsrail sorunu ve diğer konularda da detaylıca fikir alışverişi yaptık.
Körfez Arap ülkeleri Orta Asya ile enerji, ekonomi, dijital ekonomi, sağlık, ticaret, eğitim, kültürel anlamda işbirliği yapmak için çalışmalarını sürdürecekler. Ana hedefimiz Orta Asya'daki dostlarımızla ilişkilerimizi geliştirmek.
Orta Asya ve Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi Liderler Zirvesi iki bin yirmi beş yılında Özbekistan'ın Semerkant kentinde düzenlenecek.